Kamuoyunda Cübbeli Ahmet Hoca olarak tanınan Ahmet Mahmut Ünlü'nün Alevilik, Şiilik ve Caferiliği hedef alan sözlerine Hatay'dan bir tepki de Ehli Beyt ile Kur'an İlim Derneği'nden geldi. Yazılı açıklamada her zaman devletinin, vatanının ve bayrağının yanında yer alan Alevi cemaatine karşı atılan bu iftiralar ülkemizin milli birlik ve beraberliğine de çok ciddi bir tehdittir denildi. Şia'nın aslında İsrail'le müttefik olup sadece Müslümanlarla savaştığı, Diyanet Caferi İlmihali adı altında kitap basarak bu ateşe benzin döküyorsa ve Milli Eğitim kitapları Caferiliği 5. hak mezhep olarak gösteriyorsa sözün bittiği yere geldik demektir şeklinde bir açıklamada bulunmuştur. Öncelikle bahsi geçen ilmihal yaklaşık 10 yıl önce basılmıştır. Kendisi gündemi 10 yıl geriden takip etmektedir. Bununla beraber Türkiye'de sayıları yaklaşık 25 milyonu bulan Alevi cemaatinin amel ettiği Caferiliğe ait bir ilmihale dahi tahammül edemeyen bir zihniyetin DAEŞ zihniyetinden farkı yoktur. Başta Diyanet İşleri ve Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere devletimizin tüm kurum ve kademelerinde Alevileri yok saymak, görmezden gelmek ve sindirmeye çalışmak, bu bağlamda provokatif söylem ve davranışlarda bulunmak, halkımızı kutuplaştırmaya çalışmak, hele ki bunu kürsü ve minberlerden yapmaya çalışmak kabul ve telafi edilemez bir yanlıştır. Akıl ve basiret sahibi toplumumuz bu ve benzeri şahsiyetleri tarihte olduğu gibi bugün de ciddiye almayacaktır.